Yüzlerce kuzu anneleriyle buluştu. Buluşma anları görsel şölen yaşattı. Sivas'ta ilkbahar mevsiminin müjdecisi olarak görülen kuzular renkli görüntüler oluşturdu. Sivas Valisi Salih Ayhan, baharın gelmesiyle birlikte kuzuları anneleriyle buluşturma programına katıldı. beş yüz koyun, altı yüz elli adet kuzunun yer aldığı tesiste ağılın kapısını Vali Salih Ayhan açtı. Kapıların açılmasıyla yüzlerce kuzu anneleriyle buluştu. Annelerini kokularından tanıyan kuzuların buluşması izleyenleri etkiledi. O anlar drone havadan görüntülendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.